Merhaba arkadaşlar. on kırk mobil yağ ile karşınızdayız. Bu yağın veya bunun gibi internetten alınan yağların orijinal mi değil mi olduğunu anlamak için birkaç püf noktası var. Onları söyleyeceğim. Öncelikle size gelen ürünün adınıza faturalı olması lazım. Bu bir. İkincisi, şuradaki etiketi kaldırdığımız zaman alttaki etiketin bizi karşılaması ve şuradaki mührün bulunması lazım. Bu ikinci püf noktası. Üçüncü püf noktası da şu kapağı açtığımız zaman, şu kapağı açtığımız zaman şuradaki halkanın orada kalması, kırılıp kalması. Bu ikinci, üçüncü püf noktası. Dördüncü püf noktası, sıkalım kapağını çünkü döndüreceğiz. Şuradaki tarih ile altındaki bidonun tarihinin uyuşması. Burada ne diyor? iki bin yirmi sekizinci ay dokuzuncu ay. Yani bu da zaten dokuzuncu ayın başlarında olduğu için uyum sağlıyor. Diğer önemli püf noktası ise şu yağ bardağa döktüğümüz zaman böyle berrak bir görünümü olması lazım. Yani bulanık olmayacak. Böyle berrak bir görünümü olacak. Şöyle göstereyim yine. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde ise eğer aldığınız yağ orijinal demektir. Şimdilik bu kadar.